Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün OLMIP hissesini inceleyeceğiz. Gün içerisinde canlı yayında almış olduğumuz bir hisselerden bir tanesi. Değerli arkadaşlarımızdan birisi önerdi. Biz de bu hisseyi teker teker inceleyeceğiz. Öncelikle hisseye geçmeden önce kısa bir vaktinizi alacağım. Şu anda yapmış olduğum bütün yorum ve analizler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde önemli bilgilerinizi arz ederim. Evet arkadaşlar, bu hissenin önceki kapanışı, dün kapanışı 13.89 olarak kapatmış. Bugün ise 12.51 olarak son bulmuş. Gün içerisinde ise hisse 12.51 civarını eksi olarak görmüş ve 15.27 olarak en yüksek değerinde görmüş hisse. Bu şekilde net bir şekilde görebiliriz. Artıyı da görmüş, eksi 9'a doğru da yol almış diyebiliriz. Ama bunun eksilere düşmesindeki tek nedenlerden bir tanesi piyasanın biraz ekside olması ve ayrıca bu hissenin herhalde tavan yaptığını tahmin ediyorum. Bakalım şuradan. Tavan tavan yapmış ve tekrardan o eski yerini bulmuş ve tekrardan eski yerini bulacakmış gibi de görünmekte bu hisse. Tabi buradan da bakmak lazım bu hisseye. Evet, yavaş yavaş geçelim analizlerimize. Arkadaşlar bu hisse olabildiğince tavan tavan yapmış ama bu araları boş kalmış. Bazı aralar var. Bunların bir şekilde dolacağını net bir şekilde görebiliriz. Zaten zaman içerisinde bu aşağılara doğru tekrardan düşecekmiş gibi görünmekte. Birazdan analizlerimizde de bunlara değineceğiz. Öncelikle bir haftalık olarak bir eğrimize bakalım. Olumlu mu olumsuz mu yansıyor diye. Arkadaşlar haftalıkta ise hissemiz OLMIP hissesi olumlu görünüyor. Ama kafasını bir tek kırmış. Günlükte ise yine olumlu görünüyor ama kafasını kırmış aşağı doğru. Her an aşağı yönlü olabilme olasılığı çok yüksek. Arkadaşlar 4 saatlikte ise bu hisse aşağı yönlü. Yani büyük ihtimalle yine eksileri görecek bu hisse. Eksi 5, eksi 6'ları görecek. Umarım oradan yukarı doğru fırlar diye tahmin ediyorum ama şu an zormuş gibi görünmekte. 1 saatlik eğride de aşağı yönlü. 45 dakikalıkta ise yine aşağı yönlü. 15 dakikalıkta ise yine aşağı yönlü diyebiliriz. Aslında analizimizde de şöyle bakmak lazım. Eğer bu hisse tepeyi görmüşse bu şekilde. Bakalım şuradan.
Yani hisse bu şekilde aşağı yönlü olacaktır diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle 10.49 civarına kadar gelecekmiş gibi görünüyor. Yani 10.60, 9.61'de görebilir. Yani buralara kadar gelme olasılığının yüksek olduğunu, yani şu alanın yüksek olduğunu görüyorum. Yani arkadaşlar bu hissenin durumu bu şekilde. Yani ben de eksi yönlü diyebilirim. Gün içerisinde artı eksi yapacaktır. Şu anki aldığımız veri de bu yönde ama günün sonunda yine eksiyle karşılaşabilme olasılığınız çok yüksek. Kritik noktalardan bir tanesi tam düşüş. Yani tabanı tekrardan görme olasılığı yüksekmiş gibi görüyorum bu hisse için. Evet arkadaşlar, bu hisse için de yorumlarımız bu kadar yeterlidir diye tahmin ediyorum. Eğer bilgi amaçlı sormak istediğiniz ne varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.